Herkese selamlar. Bugün ENS Yayınları'nın TYT'sine girdim ve toplam 55,5 net yaptım. Türkçeden 24 doğru, 11 yanlış, 21,75 geldi. Tarihten bir yanlışım çıktı, coğrafyadan bir yanlış bir boşum çıktı. Felsefeden bir ve dinden iki yanlışım çıktı. 12,75 sosyalden, matematik 10 doğru 2 yanlışla 9,5. Fizikten çok güzel bir şekilde bir yanlış yaptım ve biyolojiden de bir yanlış yaptım. Bak fizik ve biyoloji çok iyi. Benim artık biraz da kimyaya yönelmem lazım. Fen kısmında harbiden iyi ilerliyorum. Valla şu an 55 netim, 55,5 netim. Ama harbiden Türkçeden paragraf ve matematikten de bir 10 net arttırırsam gerçekten çok iyi ilerleyeceğim eminim. Yani çok da üzülmüyorum. Ya üzülüyorum tabii 55,5 net olacağıma ama yani mesela fenden çok eksiğim yok ve sosyalden de çok eksiğim yok. Sadece Türkçenin paragrafını çözdükten sonra ve matematikten de problemleri hallettikten sonra bayağı net arttıracağımdan eminim. Ben Türkçe'de Deniz Hoca'nın paragraf kampından ilerleyemedim bu hafta. Çünkü hatta programım da burada vardı. Şimdi açmakla vakit kaybetmeyelim. Ben şeye geçtim. Neydi Türkçenin matematiğinin paragraf kampına. O kitap nerede? Şu Kalorifer'deydi. Aynen. Arkadaşlar buna geçtim. Bu 21 günde adı neydi unuttum. Türkçenin matematiği her neyse. Türkçenin matematiğin paragraf kampından ilerleyeceğim. Yani şu paragrafı hallettikten sonra gerçekten TYT netlerim artacağına eminim. Zaten şu an artık zaten full TYT odaklı çalışmıyorum. AYT odaklı çalışıyorum. Daha çok tabii ki de. Sonra bugün şu an mesela AYT, mesela bugün ne yaptım? AYT biyolojilerinde sistemler, ay sinir sistemlerini bitirdim. 100 küsür soru çözdüm bu şekilde. Şöyle göstereyim. Zaten böyle devam ediyor. Ve ben 6 haftalık bir AYT biyoloji şey yaptım, böyle bir genel yol haritası. AYT biyolojiyi 6 haftada bitireceğim. AYT kimyayı 6 haftada bitireceğim. AYT fiziği de 10 haftada bitirirsem toplam 22 hafta olacak ve bu da Mayıs'ın sonuna denk geliyor. Bu şekilde fen kısmını da AYT kısmını da bitirmiş olurum. Zaten AYT matematikte 22 hafta sürecek. Bu şekilde yani umarım sizin de haftalarınız, günleriniz verimli geçiyordur. Benim ilk hafta çok verimli geçmedi. Yavaş yavaş alışıyorum ama gerçekten artık şu andan itibaren, hatta şu andan değil zaten çalışmaya başladım ama daha sık çalışmaya başlayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.